Selamun aleyküm. Bugün az neyse az aboneli YouTuber'ların katman listesini yapacağız. Bak, en yüksekse ya da şunlara bir şey yazabiliyoruz mu? Yaz bir dakika. Ha şey Ege Bat Berbat. Tamam. Şimdi ilk önce bir dakika. Bir dakika, nasıl alınacağını ilk önce öğrenmem gerek. Heh. Şimdi Dark Tabi X'i şuraya koyuyorum. Çünkü ne? Dark Mickey X'e. Bu da en iyilerinden bile. Bu da bir dakika. Ha, Furkan Funkin. Bunun tam fotoğrafını çekememişim. Yani fena değil. Hmm.
Ne de fena değil koyacağım. Hmm. Ben Merhaba Gaming. Seviyorum. Yani güzel. İyi. Neyse. Kral Sezar. Hmm. İyiye koyacağım. Şu Eren Kınık var ya, bu eski kanalım, yüzden berbata koyacağım. O. Hmm. Bunun Promoca kanalı bıraktıktan sonra Dark Sonic X'e şey çıktı. Yüzden çok iyiye koyacağım. Ama videolarım biraz daha iyi olsaydı belki diğer Roblox Gamer. Hmm, en son kanalını kapatmıştı. O yüzden hani bütün videolarını silmişti, yüzden bunu kötü koyacağım. Tatlı Tiles. Bunu, bunu da fena değil koyacağım. Onun videoları güzeldi ama yine bütün videoları sildi. Boyfriend. Hmm. Hmm. İyi koyacağım ama bu yabancıydı, Remzi. Bu az aboneli, videosu da yok. Yüzden ben YouTuber olacağına da inanmıyorum. O yüzden berbata koyacağım. Mücahit. Bu da bütün videolarını sildi. Yüzden kötüyü koyacağım. Hmm. Bu da yeni başladı. Yüzden haksızlık olmasın diye iyi koyacağım. Hmm, Osman Rabbit. Hmm. Bu da fena değildi. Exotic. Bu çok güzel bir şey yapmıyor. Bazen de de kötü yorumlar yapıyor, yüzden berbet koymak istiyorum. Ama koyamıyorum ki. Neyse. Biz berbatı sayalım. Katman listemiz bu kadar. Böyle yani. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Not take Hasan Barbat'ın.